Revit'taşlar, şimdi kanat family üzerinde çalışmaya devam ediyoruz. Daha önce hazırladığımız şu family'de bir kontrol ediyoruz. Aslında burada kanat genişliği ile ilgili formülü vermeye gerek yok. Neden? Şurada biz şu değerleri lock etmiştik. Kontrol edelim bir daha. Evet, bunlar lock edildiği için şuna bir formül yazmamıza hiç gerek yok. O formülü buradan kaldırdık. Yükseklikle ilgili kontrol edelim. Yükseklikle ilgili de bunlar lock edildiği için şu formülü yazmamıza dahi gerek yok aslında. Onları kaldıralım. Apply OK dedikten sonra biz bunu Load into Project ile ana Windows Family'ye atalım. Daha sonra onu simetriğini atarız. Şimdi ve şuradan buraya align ettik. Aynı şekilde şunu da bizim büyük ihtimalle şuraya align etmemiz lazım ve yakından bakıyoruz. Bu alignment doğru. Büyük ihtimalle bunlar da lock edildi. Evet. Şimdi bir şeyin eksik olduğunu fark ediyorum. Yeniden şuraya döndüm. Burada Create altında Control ile Double Vertical ve Double Horizontal Control type'larını koyalım ve sonra tekrar Load into Project ile Overwrite Existing diyelim ve buna bakalım. Evet. Biz bu family'yi şuradaki ana family'ye nest ettik. Yani gömdük. Buradaki parametreleri de eşitlememiz lazım. Şimdi şu bizim açılır kanat profilimiz ve cam şurada yer alması lazım. Şu grubu da kapattık. Families altında, Windows altında sağ sol menteşeli kanat family dedik. Burada Type Properties'e tıkladığımız zaman bazı parametreleri eşitlemek gerekir. Şununla ilgili herhangi bir şey yapmayacağız. Kanat genişliğini şuradan kanat genişliğimiz yoksa oraya yeni bir parametre olarak atıyoruz. Constraint Group altında kanat genişliği diye kaydettik ve OK dedik. Bunu İşaretledik. Kanat profil derinliği ile ilgili bizim burada kanat profil derinliği diye associate family edebileceğimiz bir değer var. Kanat profil genişliği ile ilgili bakıyoruz. Kanat profil genişliği olmadığı için ona bir parametre atayalım. Biraz daha aşağı bakalım. Kanat profil genişliği. Constraint altında bunu da okeyledik. Başka neyimiz var? Kanat yüksekliği. Parametremizi de oluşturup okeyledik. Kanat açısı. Bu parametremizi de atadık. Kaldı geriye kasa kayıt profil genişliği. Bunlar eşit olduğu için kayıt profil genişliğini eşitledik. Malzeme olarak cam malzemesi okeyledik. Kanat şunu okeyledik. Başka da bir şeyimiz açıklık width açıklık 3 bizim burada okey dedik. Height yükseklik 1. Apply OK dedik. Sonraki videoda ana Windows Family'de formülleri göreceğiz. Revit taşlar.